Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarıya çıkacağız. Damla da olmak üzere. Ee, Damla ile birlikte dışarıya çıkacağım ve sizinle birlikte. Her neyse, e, ilk önce ama yapmamız gereken şeyler var. Anneannemle birlikte alışverişe çıkmamız gerekiyor ev için. Onları hallettikten sonra anneanneme e, poşetleri taşıdıktan sonra eve geldikten sonra bir daha e, dışarıya çıkacağız Damla ile birlikte. E, onları size vlog çekeceğim. E, gidince ben size göstereceğim. Anneannemle birlikte manava geldik. Çünkü pazarda kurulmamış, e, pazar kurulmadığı için anneannemle birlikte manava geldik. Anneanne burada mı? Anneanne burada mı? Biz şimdi alışverişimizi falan yaptık. Anneannemle birlikte ve Damla'yla birlikte eve doğru gidiyoruz. Çok yoruldum. Bayağı yorucuydu bugün. Hatta elimde de su var. Gidiyorum. Ee, eve gidince e, yemek falan yiyeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten çok acıktım. Şimdi alışveriş falan yaptık. Anneannemle birlikte eve doğru gidiyoruz. Ben çok susadım. O yüzden su içeceğim yani direkt. Şöyle koyayım. Bayağı yani susadım. Hava çok sıcak ya. Şimdi biraz sonra yemek yiyeceğiz. Anneanne lavabodan çıksın. Yemek yiyeceğiz. Ee, yemek yedikten sonra da e, size daha yapacağım şeyleri gösteririm. Bir de makyajımı falan da çıkarmam gerekiyor. Yüzümde maskara var, yani maskarayı çıkarmam gerekiyor. Bir buçuk saat falan dışarıdayız değil mi Damla? Damla hemen kısırını siliyor. Ben de yerim valla. Ee, şimdi cilt bakımımı yapacağım. La Roche-Posay'ın Effaclar jelini kullanıyorum ben.
Ee, arkadaşlar ben burada videoyu bitirme kararı aldım. Ee, çünkü yani daha çekebileceğim bir şey kalmadığı için o yüzden burada bitirme kararı aldım. Ee, yemeğimi falan da yedim zaten. Ee, elimi yüzümü yıkayıp da yatacağım. Kendinize iyi bakın. Yarın zaten e, bu videonun devamını göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Bugün doğumun ikinci günündeyim. Ee, biraz sonra cilt bakımını falan yapacağım. Ana bakımları falan yapacağım. Biraz sonra kitap okurum büyük ihtimalle.
Bir şey olmaz be. O yıkanmaz zaten.
Şimdi makyaj yapacağım. Hı. Benim makyajım bu şekilde. Şimdi saçımı ne yapalım onu bilmiyorum. Saçlarımı kestirdim, beğenmedim ama. Adam istediğim şekilde kesmedi. Evet. Böyle bir şey yapabilirim aslında. Böyle bir şey aslında güzel durdu. Ama duracak mı bilmiyorum. Burada da makyaj ürünlerim var. Ee, ondan sonra ha şunu unuttuk. Şunu açayım. Göz... Bu arada kameradan bakıyorum. Yanında ayna vesaire bir şey yok. Kameradan sadece bakıyorum. Buraya highlighter falan sürmedim. Şimdilik şöyle kalsın. Şimdilik böyle kalsın. Bugünkü kombinim bu şekilde. Terliklerimi görmezden gelin. Ayakkabı giyiyordum ama e, şimdi odaya geldiğim için terlik giyiyorum. Bu şekilde. Bunu da ay, yanlış iliklemişim. Ee, bunu da Zara'dan mı ne almıştım? Öyle. Ee, markete falan gittim. Şimdi geldim. Annemi aldı. Ee, dondurma yiyeceğiz. Odaya mı geçeceğiz yoksa arka bahçeye mi?
Peynir var.
Peynir var. Ne yapacağız?
Tam bir nefes alabilirim.
Neyse dondurmamızı yiyip gideriz.
Evet ya.
Ee, herkese merhaba öncelikle. Burada videomu bitirme kararı aldım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.